Estres. Bu stres.
Ha, bak stres. Nasıl sorusuna cevap veren değil. Stresli değil, stres. Dolayısıyla artikülosu var.
Stres. El estrés.
Söyle. El stres.
Tener.
O zaman
Tener.
işte budur.
Solidario, solidaria. Bu
Diye yazdığıma göre kelime değil, değil mi?
yalnızlık mı bu?
Hı hı.
Değil.
Gene İngilizceden çağrışımlar.
Sololar değil.
Hayır.
Aynen. Askerlikle alakası yok. O başka bir şey.
Ah.
Hmm.
Şöyle anlatayım. Una persona solidaria es una persona que le gusta ayudar a los demás. Le gusta mucho ayudar a otras personas.
Hı. Yardımsever.
İşte bu kadar.
Ya.
O zaman
Bu ser. İşte Estar'da yine
ha aynen.
ucundan.
Ağırlık olarak ser. Pardon, bunu ben yine bold yapayım. Ağırlık olarak ser ama ucundan belki esrar da çıkar.
Hı. Perfeksiyonista. İşte mükemmelliyetçi.
Hı hı.
Hemen işte bu. Buradan yine ser estar. Ama ser.
Ağırlık olarak ser. Çünkü bir kişi ya mükemmelliyetçidir ya değildir. Hani hiç hayatında düzen olmayan bir kişi.
Hı.
Ay sen bugün çok mükemmelliyetçisin. Çok zor.
Aynen.
Çok zor. O yüzden şeyi parantez içine alacağım. Estarlı durumu.
Yani görürseniz şaşırmayın ama görmezsiniz gibi bir şey.
Hı. Ha ha aynen aynen aynen. Aynen öyle. Eficiente.
Efisiente. Bu da mı yine acaba şeyden yok? Verimli değil.
Verimli.
Hı.
Aynen. Verimli böyle iyi çalışan değil mi? Verimli çalışan.
Hı.
Aynen.
Hmm. Verimli. Nasıl? Verimli. Tamam. Ser. Bestar.
Bu da yine hani bir insan ya hakikaten öyledir ya değildir değil mi? Ya iyi çalışırsın ya sonuna kadar götürürsün her şeyi iyi yapmaya çalışırsın.
Aynen.
Elinden geleni yaparsın falan. Dolayısıyla buna da şunu yapacağım yine. Hani estarlı durum zor bence ya.
Evet.
Şurayı biraz şöyle yaparsam, şunu da bundan ayırırsam tamam.
Nervioso, nerviosa. Bu
Gergin, doğru.
gergin. Estar aslında.
Bence de bir kişinin karakteri gergin olur mu?
Ya en azından nervioso gibi gerginlik sanmıyorum yani.
Daha zor değil mi?
Ha, hani agresif falan derken biz de gergin anlamında karakteri verebiliyoruz da sanki nervioso iyi.
Aynen.
Sanki olmuyor İspanyolca'da.
Hı hı, hı hı. Ben de çok yakıştıramamıştım.
Estresante. Bu enteresan.
Hı.
Bu mu?
Hı hı. Interessante.
Ha, o interesante. Ha, o stres, bu stresli.
Estresante.
O tenerse bu da estar.
Hey. Aynen öyle. Kişi stresli olabilir mi yapı olarak?
Yani bunda da olur ama estar öncelik sonra ser diyebiliriz sanki buna da mı? Yer mi?
Ne bileyim. Kişiyi anlatırken o kadar çok değişik terimler kullanabiliyoruz ki.
Yani evet.
Evet, gene ser dördüncü, beşinci şıkkımız olsun gibi falan hani alternatif. Evet.
Evet.
Bu çok şeker bir şey.
Inaguantable.
Bir okur musun?
Hı?
Okur musun?
Inaguantable.
Evet.
Inaguantable. Hmm. Ee, evet, evet.
Yine tarif mi isteyeceğim?
Ha, yılmış, bıkmış.
Var ya hiç ıh, dayanılmaz.
Sıtkı sıyrılmış. Aynen. Ha, dayanılmaz. Ama kötü anlamda dayanılmaz sanırım.
Tabii tabii tabii.
Aynen. Dayanılmaz. Estar bu o zaman.
Evet, bir kişiyi tarif ederken bu biraz ağır olur gibi geldi bana.
Hı.
Dolayısıyla hakikaten yine estar'ı öne alacağım. Ser. Şöyle bir şey olabilir ser için. Tamam, biz gerçek kişiden gidiyoruz ama ser kullanımı var mı? Evet var. Bir olayı tarif ederken.
Ha, anladım.
Mesela ne bileyim işte çok ağır bir tartışma geçirdin. Karşındaki seni kesinlikle anlamıyorsan böyle hakikaten çileden çıkar seni. Olay için ser kullanabilirsin. Çünkü o olayı hakikaten tarif etmiş oluyorsun. O tartışmayı, o durumu. Ona bir karakteristik özellik yüklemiş oluyorsun o zaman. Olay dayanılmazdı hakikaten diye. O zaman ser okey.
Hı.
Kişi için değil ama. O yüzden hemen bunu başka bir renk yapayım. Kişi için kullanmayacağız. Şöyle yapayım. Olay için olsun bu. Tamam. Orada çünkü ser karşımıza çıkabilir.
Inflexible. Bu esnek olmayan katı anlamında mı?
Esnek olmayan katı. Şimdi katı derken şey mi? Hot hot dışarı çıkma. Sana para yok falan. Öyle bir katı mı?
Aa, ya olabilir. Eğer cevap doğruysa olabilir. Yoksa değil. Değil değil, öyle değil. Hmm,
Bak işte esnek olmayan dedin. Dolayısıyla o kişi nasıl bir kişi esnek değilse
hmm. Sert.
efendim?
Sert.
Aa, sabit fikirli.
Ha. Ha. Evet.
Tamam mı? Yani fikrinden çok kolay vazgeçiremiyorsun. Böyle bildiğin bildik çaldığın düdük falan dediğin kişiler.
Anladım.
O anlamda esnek değil. Fikir olarak esnek değil. Tamam mı?
Bu direkt ser o zaman bu şekildeyse.
Evet. Evet, inflexible hakikaten bir karakterdir, değil mi?
Hı hı.
Durum için belki, belki, belki.
Ha.
Belki yine de bir dursun. Hani genellikle çok iyidir. Rahat konuşabilirsin. Bir sürü fikri açıktır ama o gün böyle aman bugün de hakikaten abarttım diye, değil mi? Evet.
Hı. Takanyo, Takanya. Bunu biliyorum. Takunya ya bu. <laughs> Takanya. E yok. Bunu da tam çıkartamadım. Yine alabilirsen.
Anlatmaya çalışayım. Es una persona que no le gusta gastar dinero.
Ha, cimri, pinti.
Evet, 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 evet. Bu durumda
Bu ser.
ağırlık olarak ser.
Ser.
Hadi belki, hadi belki, belki.
Yine aynen. Aynen. Kemer sıkıyordur biri belki falan.
Yine tabii şeye bakmak lazım. O gün pek bir bonkörlüğü tutmuştur. Şey aman çok bonkördür. O gün cimriliği tutmuştur.
Aynen.
Yani onu vurguyla hoy estás tan tacaño falan gibi.
Hı hı.
Hı hı.
Grosero, grosera. Bu fiziksel bir şey miydi?
Hı.
Ha, o gros.
Orada kullandık. Evet. Evet. Fiziksel tarif yaparken kullandık. Nasıl kullandığımızı hatırlıyor musun?
Yani iri anlamında mı?
Hah, demiştik ki gordo hani şişman kelimesi çok şık olmuyor.
Ha, aha.
O yüzden iri, yapılı falan anlamına gelebilir. Kişinin fiziğini tarif ederken hemen arka arkaya işte sarışın, uzun boylu, grosero falan dersen o zaman yapılı olur. Peki karakterini tarif edip de grosero dersen?
Gönlü geniş.
Aa, tam tersi.
Hmm.
Çok da gönül genişliğiyle alakası yok. Evet, kişinin karakterini tarif ediyorum o anda.
Karakteri zayıf anlamında bir şey mi oluyor o zaman?
Kaba,
Ha, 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 ha.
dandun deriz ya o anlamda.
Tamam. Anladım. Kaba.
Dolayısıyla kişinin karakteri öyle olabilir, o anda dandun olabilir, değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Amable. Bu şey sevgi dolu. Sevimli miydi? Sevilesi.
Sevgilisi. Hoş vardı, nazik vardı, kibar vardı.
Hoş, nazik, kibar.
Direkt söyle.
Tam Türkçesini mi?
Öylesindir ya.
Hı?
Öylesin. Ay sen mi estar mı? Onu sonra söyle derken onu kastetmiştim.
Ha ha. Ser tabii. Yine estarda bunda.
Ha, durum gereğince tabii ki olabilir. Ne olsun.
Hı.
Bunu galiba ilk defa görüyoruz, değil mi?
Agradecido, agradecida. Ha, bu agresif.
Hı hı. Hayır.
Yine değil. Bir arada sıkıyorum.
<laughs> Bayağı.
Uf, ya buna da sevimli gibi bir şey diyeceğim ama yani de işte tam da emin değilim.
Hmm,
Agradaser diye bir fiil var mı? Uyduruyor muyum?
Agradecer evet var.
İşte var ama anlamını bilmiyorum. <laughs>
Agradecimiento, var. Minnettar.
Ha minnet. Ha tabii. Minnettar.
Evet.
Bu tener burada kafamı karıştırsa da buna estar demek istiyorum.
Evet, estardır. Çünkü karakter olarak agradecido, agradecida olamazsın. Halini dur. Size minnettarım.
Hı hı. Aynen.
Ya işte, değil mi? Durum karşısında olursun onu. O yüzden estar.
Divertido, divertida. Bu eğlenceli.
Hı hı. Ne yapabilirim?
Burada da yine ser estar. Ama ser.
Ser estar kesinlikle olur. Doğru söylüyorsun.
Triste üzgün.
Hı hı.
Ya aslında estar ama ser de
Çünkü karakter olarak üzgün
yani. Hani onun başka sıfatları vardır.
zorlar.
Hani sümsük falan <laughs> gibi.
Aynen. <laughs>
Tamam. Yani üzgün insanın da üstüne gidilmez. Doğru. <clears throat>
Ha,
Suerte. Oo,
hadi neydi?
yumuşak değil.
Aa,
Güçlü değil. Suerte. Çok tanıdık da.
değil mi?
Evet.
Hadi şöyle yapayım. Bunu rahatlatalım.
La, la suerte.
Olduğuna göre neyle kullanacağım?
Tabii tener o zaman.
Ha. Tienes suerte. Tengo buena suerte, mala suerte.
Ha, şans, talih, baht.
Ha, ha, ha.
Aynen.
Tamam, okey. Geldi. <clears throat> Dolayısıyla tienes suerte şanslısın bu değil mi? Okey.
Aha, aynen.
Generoso.
Generosa. Bonkör.
Aynen cömert, bonkör. Hı hı.
Hı. Bunda da yine ser ve estar.
Kesinlikle. Tonto tonta.
Sevimli.
Aa, hayır, hep tontik geliyor aklımıza gelen ama değil.
Aa, değil miydi ya? Ha, aptaldı pardon.
Ha ha ama çok böyle naif bir aptaldır.
Ama şey, aynen aynen.
Böyle hani bir hani şapşik falan deriz ya.
Bebek seni der gibi hani bizdeki. Ah, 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 şapşik tamam doğru.
Böyle hani
Daha doğru. Şebekçik.
biraz daha odur.
Aynen o kelime bu. Bu da serestar.
Kesinlikle.
Pobre. Fakir.
Hı.
Bu da serestar. Yani hatta ser. Bu bir şey.
Ha yani.
Der değil ama sürekli yani fakirse fakir.
Ya odur. Çünkü o anki yani şimdi pobre <clears throat> şey de olabilir hani süreç içinde düşünürsün.
Aynen.
İşte zenginin sonra fakir oldu, işler kötü gitti, fakirleşti, sonra gene zenginleşti falan filan diye düşünürsen işin içinden çıkamayız.
Hı hı. Evet.
Zenginlik ve fakirlik o anki karakteristik özelliğindir senin.
Aynen.
Tamam mı? O kelimeler için onu düşünelim. Ser fiilini kullanacağız. Aynen.
Egoista bencil.
Hı hı.
Bu da ser.
Bu da sert. Bunun estarını yine parantez içine alacağım. Çok seyrek olacak bir şeydir o.
Hı.
Ve
Feliz. Mutlu.
dolayısıyla
Estar ser aslında. Yani ser estar mı desem.
yani neredeyse aynı kullanımıdır işte. Soy feliz, değil mi?
Hı.
Hani hakikaten öyleyim ya falan.
Evet.
İşte estoy feliz durum karşısında evet bunun için mutluyum falan. Estar ser, okey şey öyle yapalım bırakalım sıralamayı. Dolayısıyla hani şuraya yazmamız gereken şeyleri ben bayağı yırttım. Buranın yanlarına açıklaya açıklaya yazmış oldum.